Demiş. İrem e, deli gibi oyun arkadaşımız diyor ki sen çok izliyormuşsun. Oğlum bu selamları asla yapamıyorum. İrem selam. Merhaba. Hadi bakalım. Ee, o zaman ilk önce Reddit'e bakacağım. Ondan sonra e, şeye geçeceğim, sunucuya geçeceğim. Çok fena laf soktu. Bunun altında kalkamam. Ne yapayım? Bu arada evet, bu bir, bir tık doğru olabilir abi ya. Cidden böyle saçma salak şeyler oluyor. Ha, ben de katılsam. Billy, ne yaptın? Yayında küfredip kardeşim yazdı diyorum. Sana katılmamın sakıncası yoktur umarım. Yani bu ban kaldırma talepleri şaşmaz. Söylediğim şarkının bazı kelimeleri unutmuşumdur. Şarkı nasıl kelimeleri yerine kullandığım kelimeler. Random bullshit. Biz Kage'izle böyle yapıyoruz. Mesela Umbrella şarkısı da Rihanna'nın Umbrella <laughs> yapıp böyle söylüyoruz. Söze falan gerek yok. Sadece o ritmi anladığımız kadarıyla ve hani şey, karşıda yargılayacak sanat eseri böyle sesi güzel olan biri de yok. Yani Kagiz <laughs> yapıyor. Ben de ona <laughs> diye devam ettiriyorum böyle. Bizim anlayışımızda şarkı söyleme bu. Yoksa karga bir sese sahibiz <laughs> yani olmuyor. Er ki er, er, er kaçmaz. Hoş geldin. Teşekkür ederim. Konuşamadım bir süreliğine. Teşekkürler Prime bana kullandığın için. Ahmet Bey deyin. Geçmiş olsun Adal adam. İyi yayınlar. Oğlum birazcık e, halim yoktu lan dün. O kadar. Teşekkür ederim ama sonunda kız olmayan bir İngilizce öğretmeni. Ee, bu arada bizim neyse ya, İngilizce öğretmenleri ayrı bir havli oluyor. An interesting title. Selam demiş. Ben Adal. Pixel art mı? Bu pixel art değil bu arada. Bunları hızlı geçeceğim. İlgimi çekenler. Balık adam ve eşyaları. Burada güzel lan. Cidden tatlı olmuş. Ben de böyle bir ara bir şeyler yapmak istiyordum. Hangi boyayı nasıl seçtin abi? Öyle boya yeteneğim yok benim de. Bu ayrı bir güzel duruyor. Nice. Ve küçük böyle daha iyi olmuş. Bunu hatta böyle kare kare tam şekliyle büyük ihtimal lazer kesicisi falan var. Cidden çok şirin. Çünkü bu şekli oturtturmak ya da kartondan mı yaptım bir şeyi de kesip? Yani e, yapmış olabilir. Ee, annem oğlum kıymayı ne yaptın? O sırada ben. Oh shit. Kıyma... Anne kıymayı ya çıkarmadım ya da on saattir bozulma evresinde çoktan çözülmüş. Bruh, güzel. Ee, ben arkadaşlarımla dışarı gitmek yedi yaşındaki kardeşin. Hiç böyle bir şeyim olmadı. Ablam vardı. Ablam da zaten yani kocaman abla yani on bir yaş fark var aramızda. O da kendi başının çaresine baksın. Paradoks. Sağdaki düğme... Gerçi ben evden çıkmıyorum ki, ben hiçbir şey yapmadım o kadar. Sağdaki düğmeye bas, soldaki düğmeye bas. Anti mimler. Anime. Bakıyorum. Oha oğlum. Bir dakika, bu efekt değil mi? Bunu çizdiniz sandım. Güzel duruyor bu arada. Vay be. Anime halim bu demek. <laughs> Çok, çok masum. Bu Twitter'a atmıştım bunu öyle güzel yayın falan diye de. Güzel tatlı. Ee, işlem önceliği sekiz on abi. Bu ne lan? Nasıl yani on altı ne?
What the fuck? <laughs> Oğlum işlem önce çarpma öncedir, iki ile dördü çarpı sekiz sonra da topla. Ne kadar saçma bir şey bu. Survival'da yaptım ve beş gün sonra server'ı taşıdılar. Map G G. Olsun be abi. Olsun be. Köyde tuvalete gitmişimdir o sırada tavan. Ay, Ay huylanıyorum lan, siz bakınca huylanıyor musunuz? Çok çirkin bu arada. Yani ben bir ara şeye gitmiştim. Bulgaristan'a gitmiştim. Orada da böyle kayak pisti falan vardı. Ama kayboldum, tamam mı? Normalde üstteymiş bizim gideceğimiz yer. Ben tek başıma ben yürüyerek giderim kardeşim dedim. Çünkü bir de Bulgaristan'da şey, kafa salladığınızda hayır dersiniz. Böyle yaptığınızda evet dersiniz. Adam bana diyor ki taksi maksi bir şeyler diyor. Ben böyle böyle yapıyorum. Hmm, istemiyorum diyorum. Adam böyle yapıyor. Okey okey falan diyor. Alacak beni taksiye. Diyorum ki ben istemiyorum. Hayır hayır yapıyorum böyle. Ee, hayır diyorum adama. Adam da evet dediğim için, onların eveti olduğu için şey yapıyor böyle. E, bindireyim seni diyor. Nereye gidersen git yirmi leva falandı. yirmi leva da o zaman yani para yok ki. yirmi leva çok fazla etmiyordu ama fazlaydı Türk lirasından yine. Ben böyle durdum, yok ben yürüyeyim dedim. Gittim yürümeye başladım abi. Yukarı yerine aşağı inmişim. Bir kayboldum. Bir de karda böyle. Ondan sonra benim midede bir bozulmuş gibi. Ulan diyorum bu, bu neredeyim böyle gittim gittim böyle otuz dakika yürüdüm. otuz dakika yürüdükten sonra bir vardım abi. Şantiye, her yer kamyon falan filan. Dedim nasıl yani? Nasıl? Yanlış yöne girmişim. Sonra geri dönerken tekrar kayboldum. Bu sefer böyle çalılıkların arasında bir yerleşke gördüm resmen. Bir tane e, daha pahalı otelimsi bir yermiş. Gittim oraya. Dedim e, tuvalet, e, I wanna use your toilet falan bir şey diyorum böyle ama çok utangaç, çekingen bir şekilde. Dedi git şurada tuvalet dedi, normalde işte böyle insanlara yapmayız ama sen çok sıkışmışsın galiba dedi. Ben de okey okey dedim, gittim. Tavanda böyle bu kadar değil tabii ki de ya, bu örümcek ne? Böyle yürüyen o ince bacaklı örümceklerden var. Bir de Bulgaristan'da şu istirahat şey neydi lan o? Şu küçük pipi var ya. Hani kıçınızı yıkadınız. O da yok abi. Lan ne kadar kötü bir şey. Yani açacağım, yıkayacağım, o da yok. Tavanda örümcekler geziyor dedim ben nereye geldim ya. Çok pis bir ortamda ama altıma patır patır bırakmaktansa son anda oraya yetişebilmiştim. Yapabileceğim bir şey yok. Onun dışında poğaçacı abicim ev gezecekmişim, benim de evime gelir misin? Ama gelmezsen sıkıntı yok. Rüşvet gibi düşünme, seviyorsun demiş. Onlara dön demiş. Teşekkür ederim abi. Ee, bu arada görebildiğim her yere gideceğim. Bu örümcek ultraya. Avustralya'da bunu silahla falan tarayıp öldürüyorlar zaten. Bir de Juggernaut falan geçirmiyor bu hiçbir şekilde. Ende boşluğa düşerken altıma su koyarım. Wait, that's illegal. Abi bu çok iyi bu arada ya. Dün gördüm. Çok iyi bir şey. Hani çizim yarışmasını kazanacak kişilerden biri galiba. Bu kadar iyi çizim görmedim.
İçimden yine bir şeyler çıkmaya çalışıyor. Çok iyi değil mi chat? Taharet musluğu bu arada. Aynen aynen o. Biz awardları da almış. Biz de bir award verelim abim. Şöyle güzel bir hediyeyi yapıştıralım. Çok güzel çizmiş ya. Bu benim Instagram'daki bir tane postum. Yani arkadaşımla beraber oturmuştum. Burada jelibonlar falan filan da vardı hatta. Çünkü benim param yoktu. O da bana kahve ısmarlayacaktı. Ve ben de dedim ki yanımda jelibon var benim. Jelibon ister misin? Tamam dedi, bana böyle küçük paketlerden Haribo'lar. Dört tane jelibon vereyim. O da tamam dedi. Dört jelibona bir kahve. Anlaştık, takas yaptık böyle artık. Ya Lidyalılar falan parayı bulmuş, bana ne? Pa- takas işlemi gerçekleştiriyoruz. E, o sırada çekilen fotoğraflardan bir tanesi bu. Çizimler de bu arada accurate. Orada Mutlu Güneş Adam'ın bir şeylerini deniyorum ama o kadar kötü çizmişim ki. Yani fotoğrafta keşke o çizilmese. Bazı ressamlar böyle ressammış gibi fotoğraf çekiniyor. Arkada böyle boktan bir resim ya da yazı yazıyormuş gibi gözüküyor. Mesela Putin yazı yazıyor gibi gözüküyor. Orada yazı aslında karalama ya. Onun gibi bir şey. Ee, ama güzel, tatlı. Cidden çok iyi. Soft otaku. Yani gördüğüm en iyi çizimlerden. Tarzın falan da apayrı bir şey. Abi, kazan, büyük ihtimal kazandın. Bu arada hala zamanınız var arkadaşlar. Yani çok fazla gelmediği için zaman veriyorum. Ee, birinci üç yüz, ikinci e, iki yüz, üçüncü de e, yüz lira alacağı bir yarışmamız var Reddit'te. Güzel bir şekilde siz de katılın. Yani çok güzel çizer misiniz? Ne kadar güzel çizersiniz bilmiyorum. Merhaba, merhaba. Peki. Peki. Oku tekte. Tamam. <laughs> Bak ama bu çok sinir bozucu abi bak. Şuraya geliyorsun böyle. Diyorsun ki oha masterpiece. Bunu nasıl çizmişler? Sonra aşağı bir iniyorsun. Ha, yeni kanal logosu. <laughs> Abi teşekkür ederim yine çizdiğin için. Şey de yani birden böyle çok komik geliyor yani. Ayrı bir havası var. Eğer herkes kendi inançları için savaşsaydı savaş olmazdı. Carl Johnson. Helal be C J abim. Grievous adam. Bu arada Grievous'u çok güzel çizmişsin. Ayrı bir tarzı var. Tatlı. Sevdim. Onun dışında adının son videosuna gelmiş üç yüz I Q bir yorum. Hadi bakalım. üç yüz I Q benim dalım arkadaşlar. Ee, amaç ne sanki dünya rekoru kırsan sayılacak. Neden boş şeylerle uğraşıp zamanını öldürüyorsun? O kadar abonem var zaten, Türkiye batıyor zihnen. Benim gibi düşünenler artı bir yazsın. Evet abi. <laughs> Teşekkür ederim. Abi senin de zamanın varken neden Brawl Stars oynuyorsun ki? Yani zamanını neden boşa harcıyorsun abi? Brawl Stars oynama bence çünkü. Neyse bir şey demeyeceğim. Ya herkes bak zevki, ya Brawl Stars oynarsa oynamasın. Küçük insanlar Brawl Stars'ı daha çok seviyor. Ben Brawl Stars oynayanlara böyle desem çok saçma olur. Çünkü adamın sevdiği bir şey. Ya ben de istediğimi yaparım. O da istediğini yapar. Anlamı yok böyle şeylerin de.
Yani amaç eğlenmek zaten. Eğlendiğim video atıyorum. Adamlar böyle şey, hmm, bu adam eğleniyor, hemen ağzına vurmalı bir yorum yapmalıyım. Çok hoş bir şey oldu bu. İkinci favori demiş. Cidden tatlı bu arada. Geçen baktım, geçen gördüm böyle bir fotoğraf. Hani arkada Minecraft, bir de orijinal. Bir de elime balta falan yerleştirsen çok tadından yenmez. Apayrı bir şey olur. Çünkü bir bütünlük yok ya. Şöyle mesela bir tane kalkan, buraya bir tane baltam olsa böyle. Şöyle tane tane dursam o ayrı du- güzel dururdu. Ee, tekrardan award'umuzu veriyoruz abi. Award elli binlik falan veriyormuşum değil mi böyle? Ne vereyim abi? Şöyle like, roket. Aynen üç yüz. Paralar bitecek bir gün sonra atamayacağım awardları ama geçen de bunları tane tane böyle e, yapayım derken, tane tane vereyim derken cimri sıfatına yerleştirilmiştim. O yüzden award'ı atacağız, basacağız artık. Resim yeteneğim yok ama yine de paylaşmak istedim. Bu arada yine de ayrı bir sanat eseri bu arada. Kötü değil ki. Oğlum daha kötüsünü gördük biz bunların. Gayet farklı bir havası var. E, boyu değil işlevi. E, peki buna <laughs> bir şey yapmayacağım. Adal agalarla oyun oynamak mükemmel baba tostu. Aga be. Babam her yayından sonra bana tost yapmaya başlamıştı bu arada. Apayrı bir şey. Böyle annem diyor sana yemek yapayım mı? Şimdi babanın tostunu arıyorsun değil mi? Ama yapmayacak işte falan diyor. Ar- arkadan babam tost getiriyor falan. Ah, evet, bu Instagram'dan geçen izlediğimiz bu arada. Güzel, tatlı. Burada ben V R'dayken Batman, burada Superhot. Ayrı tatlı saçlar falan da. Güzel. Ee, dikkat, çiçek biyomlarında gezerken dikkat edin, karşınıza beyaz ve sizi öldürmeye çalışan bir at çıkabilir. Aa, bu Manhunt'tan ama şeyleri kılık değiştirdiğimiz yerden tatlı. Direkt üzerinize doğru koş. <laughs> Bir dakika. Yazım hatası varsa da yapıldıysa söyleyin. Minecraft'ı üç dakikada bitirdiğimi bilmiyorlar. Değil mi? Her partiye katılırken ben. That's me. Zodiac katili olduğumu bilmiyorlar. Bu mimler çok komiğime gidiyor bu arada. Ayrı bir havası var. Cidden ya, bilseler ne olacak ki? Böyle içimde tutuyorum değil mi? Ama bak bu tamam, üç dakikada bitirmek. Şeyde Zodiac katili olsan cidden kime söyleyebileceksin ki? Ben Zodiac'ım. Gerçi Zodiac katili birkaç kişiye itiraf ediyor eğer oysa. Çünkü Arthur birkaç kişiye itiraf ediyor da onlar tam kanıtlanamıyor. Kalıyor öyle. Ee, yüz kat daha komik olmak istiyorum. Ee, bin kat pardon. Ee, it is done. Nothing's changed. Correct. Ha. <laughs> Bu bu arada böyle ya. Ya Adaland öncekine göre daha iyi bu arada. Onu söyleyeyim. Önceki haliyle şey vardı böyle. E, Adalent'te bir posta gülene kadar e, video... Pardon. Adalent'te bir posta gülersem video biter. on yirmi saatlik video böyle. Gülmüyor falan.
Bu da güzel. Adal ve balıkları. Balık. Oğlum Japon balıkları bu kadar kocaman değil benim ama olsun da güzel çizim yine. Sadece dudaklarım ve burnum öyle değil yani. Ama buradaysa benimdir diyorum. Yine güzel çizim tabii ki. Ee, Nether'da uyumak istersin Minecraft. Peki. Bu güzel. Yarışma için yaptığım seri kısımlar altın zırh, mor kısımlar adalyumla yapılmış işlemeler. Adal'ın çatalını unutmamak lazım. Umarım beğenirsiniz demiş. Bu şey gibi, Aquaman gibi falan olmuşum. Ayrı bir havası olmuş. Geçen Stormtrooper'ımsı bir şey çizmişti kendisi. Demiştik ki ne alaka yani böyle bir yarışma değil bu. Sonra kendisi cidden yapmış. Ee, israfın eş anlamısı nedir? Tutumsuzluk. Peki sen neden buraya Netherite çapa yazdın? Ee, hocam yani çapayı sürekli yapmamak için olabilir mi? Ha ha, oyuna da koymuşlar. Kapı çalmıyor arkadaşlar. O bağış bağış. Mahmut. Abi canavar gibi bir bilgisayar var. Bende e, F, F on dokuz kaldırıyor ama Minecraft kaldırmıyor. Canavar gibi demiş. Teşekkür ederim abi iki lira donate'in için ama burada nereye varacağımı bilmiyorum. Big Planet. E, server'a yeni katıldım, on dakika falan önce yetişemedim. Keşke yetişebilseydim. Neyse iyi yayınlar demiş. Bu arada arkadaşlar Prime ilk ay bedava. Ünlem Prime yazın, ünlem Discord yazın. Direkt olarak sunucuya falan katılabilirsiniz. Orada nasıl her şey var. Hani nasıl abone olabilirsiniz, bedava var. E, sonraki aylar sekiz lira. Zaten sekiz lira veriyorsunuz. altmış yetmiş liralık lootlar alıyorsunuz. Kenisha sanıyorum bunu. E, Kenisha ile özgürleşti bu. Cidden apayrı bir şey. Teşekkür ederim Lrelis. Ain't. Abi seni seviyorum. Bir e, server kuracağız arkadaşlarla. Buradan Talha Şahin'e selam verir misin demiş. Talha Şahin selamlar. Teşekkür ederim yedi T L'in için. Nonikan Nam. Hoş geldin. Teşekkürler Prime'in için abi. Onun dışında Captain Robinus. üçüncü ay mı? Ne diyorsun chat demiş. Aa, güzel. Tatlı. Tatlı. O zaman başlayalım tekrardan devam etmeye. Bunlar da güzel bu arada. Adanam için fanart. Catcam'imiz var, V R'ımız var, YouTube'umuz var, balta kullanıyoruz, T N T'ler var, treasure'lar var, güzel. Tamam, çok fazla da bakmayayım ya, böyle çok gözümden kaçırdığım fazla şeyler. Aha bu güzel. Ee, Zencefilli gazozun bir çizimin yarışmaya katılmak istiyor. Karması yetmediği için bana başvurdu. Çizim budur. Bence güzel, başarılar demiş. Çok iyi bu arada. Bu benim eskilerden çizdiğim bir tane karakter bilmeyenler için. Burada Minecraft skinimdeki balığım, aynı anda Japon balığım arkada. Ee, burada elmacıklarım var, gözlüğüm var, arım var. Ee, Adolyon baltamız var. Ayrı bir tatlı, ayrı bir güzel. Bunları abi bana mailden ulaştırsanıza. Lütfen mailden ulaştırın çünkü bunları ben burada kaydetmek üşeniyorum bazen bulmaya tekrardan. Oradan indirmek çok daha hızlı olur, mantıklı olur. Kardeşim arda arda karaladı, video oldu demiş. Güzel olmuş. Tatlı müzik var mı?
Tatlı bu arada lan cidden. Ee, Jetpack'li Clone Trooper. Güzel. Birazcık şey bodur cücelik sendromu şeyi varmış gibi. Oh, oh, oh. Senin suçun neydi? Minecraft'ta her sıkıldığımda tavukları tavuklarla şarkı yapıyorum. Sen canavarsın. Belki senle de şarkı yapabiliriz. Ee, çok eğlendirmedi. Neyse. Ee, Creeper sonradan eklenmiş gibi duruyor. Ben bile de hala Creeper'ın çizim olduğunu inanmıyorum. Cidden çizim mi yaptın lan? Cidden Photoshop tükürükle yapıştırılmış gibi. Güzel bu arada. Tatlı. Onun dışında banlananlar, e, aboneler, örs adam. Aynen o çok güçlüydü. Oğlum bir sürü var lan. Kardeşim bir şey çiziyor. Vol iki. Oğlum kardeşim bayağı yetenekli. Arabayı kabul eder misiniz bilmiyorum ama e, diğerinin yarışması için yapmıştım. Yarışma için yapmıştım. Gayet iyi. Güzel. Araba da gayet güzel. Speedrun elmas kılıç yapan Eydıl'a saygılarımızla. Elmas balta yap... Hayır lan, elmas balta yapmamam lazım asıl. Olay o. Biraz aceleye geldi ama güzel oldu bence. Yani e, bandanadan anlaşılıyor böyle ucundan kurtarmış. Bu çok iyi bu arada ya. Kaki zaten benim burada ağzıma bir vuruyor bir sıçıyor böyle. Bir de kürekle böyle kafama kafama, ben de o sırada huzurlu bir şekilde ölüyorum. Gerçi huzurlu değil, yok oluyorum orada. Onur e, Daloğlu hoş geldin abi. Teşekkür ederim Prime için. Galanaras abi Twitch'te tanışma sebebimsin, seviliyorsun demiş. Hoş geldin abi, teşekkürler. M X R T C X N N teşekkürler Prime için abi. Hoş geldin. Şimdi Scary Things on Earth. E, adını sana dava açıp adresini öğrenmesi. Ulan adresini ne yapayım ben? Bu da güzel. Axolot Adal ve balıkları. Güzel. Başka çok hızlı geçeceğim. Kaçırdığım